Geçerken dönerken tanırım. Bazen alışveriş yapardı benden. Yani yabancı olduğunu biliyorum. Arkada oturduğunu biliyorum. Ama sadece geçerken benden alışveriş yaptığını için tanırdım yani. Şimdi olay yeri incelemeler falan gelince arkaya bu ne oluyor falan diyerekten baktık. Kenardan köşeden bilgilerden burada bir cinayet işlenmiş. Ondan dolayı bilgim vardı yani. Olay yeri inceleme, savcı falan geldi. Baktık yani. Ama sadece bayanın burada benden alışveriş yaptığını, buradan geçip döndüğünü falan öyle şeyleri o konuda bilgim o kadar yani.